rahmetini, nurunu, hidayetini bütün kalbi güzel, iyilikten yana olan inanan iyiliği kendinde ve bütün dünyada hakim kılma arzusunda ve çabasında olanların üzerine olsun. Allah'ın rahmeti, nuru, hidayeti. Evet, gerçek din ve sahte din arasında çok anlaşılır. İnşallah ki bir örnek sunmak istiyorum Rabbimin izniyle. Gerçek din, önce sahte dinden başlayalım. Dünya şarabı içkisi gibidir. Sarhoş eder ve her türlü kötülüğe öncülük eder adeta. Gerçek din ise Allah'ın tarif ettiği cennet şarabı, cennet içeceği gibidir. Sadece lezzet verir içenlere ve tadı doyumsuzdur. Bugün din yaşadığını, Allah'a inandığını söylemek yetmez. Sen hangi şaraptan yani hangi sinden tadıyorsun seni e, bilinçli mi yapıyor yaptığın ula, yaşadığın din yoksa bilincine şuurunu tamamen icit